Şimdi MassFx dersimizin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde benim daha önceden modellediğim bir Tiger tankı var. Bu e, tank aslında ben Amerika'da bir oyun şirketi için yapıyorum. Henüz bitmiş bir tank değil. E, şu an e, scripting, yazılım aşamasında. Bu tanka göre özel script yazmamız gerekiyor. Ve şu an ben zaten script programlama aşamasındayım. Tankı kullanacağız MassFx'te. Öncelikle e, tankımızı bir inceleyelim. Genelde Amerika'da e, bazı oyun şirketleri e, bunları tabii kendi oyunlarında veya işte teaserlarında kullanmak istiyorlar. E, ve tabii bütün mekaniğin çalışması, genel mekaniğin en büyük şart. İşte kapağı açılabilir. E, bizim taret dediğimiz kısmın dönmesi, aynı şekilde topun hareket etmesi. Gördüğünüz gibi bu birebir Tiger tankının aynısı e, modellenmiş hali. Burada da blueprintler vardı. Onların üzerinden gidiyorduk. Şu anda daha süspansiyonunu yapacağım. Henüz bitmedi süspansiyonu. Tamamen mekanik, doğru bir şekilde çalışması gerekiyor. Bu e, tankın önünde bir tane top var, görüyorsunuz. Bunun için de bir script yazacağım. Bu script e, aslında sürekli namluda bir top mermisi tutacak. Yani bittiği zaman bu top mermisini atacak, hemen arkasından içinde bir e, aynı objeyi oluşturacak ve tekrardan fırlatacak, tekrardan fırlatacak gibi. Bunu da tabi burada şu an bu test bir e, bizim manipulators ile yaptığım bir şey. Bu, bu e, script ufak bir plugin gibi ufak bir yazılımın içerisinde olacak ve e, buradan kullanıcı bütün tankın mekaniklerini oynatabilecek, işte paletleri döndürebilecek, ilerlettiği zaman paletler dönmeye başlayacak, süspansiyon hareket edecek, atış e, bölümü olacak. Atış bölümünde atış yaptığı anda tankın bütün süspansiyonun esneme efektleri olacak falan filan. Bunu e, şirket böyle istiyor. Tabi onlar böyle istiyor arkadaşlar. Onlar her şeyde kullanabiliyorlar. Teaser'larda kullanıyorlar. İşte istediği her şeyde kullanabiliyor bunu artık. Bütün haklarını siz ona satmış oluyorsunuz. Şimdi ben tabi buna devam ediyorum ama bizim çalışmamızı da biraz bunda yapalım istedim. Çünkü burada bir duvar yıkacağız. Duvar yıkarken çünkü böyle tür efektlerde biraz farklılıklar var. Şimdi biliyorsunuz gerçek hayatta bir top mermisi hani bir binaya çarpsa ne yapıyor? O binanın içerisinde çarptığı alevle birlikte, güçle birlikte, barutla birlikte daha da yıkıcı oluyor. Bu top mermisi parçalara ayrılıyor ve duvardaki parçalara çarpıyor vesaire, parçalıyor yani. Dolayısıyla biz bunu biraz daha böyle hilelerle yapıyoruz üç D yazılımların içerisinde. Şimdi isterseniz şu duvarı yıkalım.
Burada MassFx bizim için e, harika bir e, et, eklenti. Şöyle ilerletirsek bakın top mermisinin bir animasyonu var. İsterseniz animasyonu beraber yapalım. Siliyorum. Yani her şeyi hazırlamışız gibi olmasın. Şimdi burada ya tabii ben daha önceki yaptığım bir şeydi. Duvarı şimdi yaptım burada. Görüyorsunuz. Duvardaki bütün objelerimiz nedir? Ee, tabii bizim statik olduğunu düşünelim şu anda. Aslında statik deyince bunlar sabit olacaklar. Yani sert bir şey. İlk önce bir statik olarak tutalım. Orada anlatacağız tabii olayları. <clears throat> Aslında bu derste benim göstermek istediğim konu biraz daha kinematik dediğimiz, aslında üzerinde animasyon olan objeler. Ee, bu yine burada oluşturduğumuz, bakın ikinci sırada bulunan kinematik rigid body'yi seçtiğimiz bir özellik. Bunu seçtim. Bunda tabii güzel hilelerimiz var. Asıl odak noktamız o çünkü. Onu seçtik şu anda. Tabii e, artık o animasyon yaparken yere doğru düşmeyecek. Yani bir animasyon yapalım. Şöyle birinci key'i oluşturdum. İkinci key'i de yirmi beşinci karede. Yani bir saniyelik falan gibi bir şey. Şöyle move'la yalnız oluşturuyorum. Bakın top mermim hemen duvarın üstünden geçti. Ama sıkıntı olmayacak. Bakın ben sadece top mermisine bir animasyon verdim. Ee, Tarot'u değil de şöyle topu aşağıya doğru indirdiğimiz zaman görüyorsunuz tam duvarımızın üst kısmına, neredeyse yan kısmı. Evet, şuraya falan çarpmış oluyor. Ee, bu aslında biz bunu böyle göreceğiz. Buna tabii ki e, FumeFX'le üzerine böyle bir patladığı anda tam şu kısma particle flow'la top mermisinin önüne bir efekt, duman efekti. E, aynı şekilde alev gibi bir şeyi de FumeFX'le yapabiliriz. Devam edebiliriz böyle şekilde ama zaten onlarla ilgili biliyorsunuz eğitim setleri hazırlamıştık. Orada e, fazlasıyla bilgi var. E, şimdi bu, bu animasyonu yaptık. E, bu kinematik bir animasyon. Tabii bunu oynattığımız zaman bakın oynat diyorum. Top mermisi geldi, orada durdu şu anda. Bir şey olmuyor zaten. Görüyorsunuz gidiyor. İçerisinden geçti bile yani. Burada statik bir e, nesneler var. Statikli bunlar. Özelliklerine gelirsek bunları dinamik yaptığımızı düşünelim. Şimdi dinamik olunca bunlar ne oluyor? Bunlar aslında dinamikte şöyle her şey başa gelsin. Dinamikte ne olur bunlar? Oynat dediğimizde tabi yere düşecekler. Görüyorsunuz düştüler zaten. Ancak bunlar hem dinamik fakat yine yeni bir özellik. Start in sleep mode, yani başlangıç oluştuğunda bunların uyuyacağını söylüyoruz. Tabi burada collide with rigid bodies dediğimiz seçenek seçili olması lazım. Bunların çünkü özelliklerini belirliyoruz. Bakın Concrete'de bunların taş olduğunu falan ben belirttim burada. None olarak gelecek büyük ihtimal. Siz de burada taş diyebilirsiniz bunları.
Ee, bu şekilde seçtik. Bunlar şu anda uyuyacaklar. Bunları bir obje temas ettiği anda harekete geçecek. Yani starting sleeping modu işaretlediğinizde bunlar dinamik obje. Dikkat edin, hareket eden objeler ancak bir obje temas ettiğinde harekete geçecekler. Ee, bir animasyonu şöyle izleyelim bakalım ne oluyor. Bizim burada top mermimiz şu an gitmedi tabii. Kine-, kinematik objeleri oynatmıyor. Şöyle geri alalım. Ee, top mermisi gitti, bakın çarptı, orayı yıktı falan gibi bir şey oldu. Ancak tabii ufak bir alan, yani üst kısmı etkileyemedi. Çünkü çok ufak bir top mermisinden bahsediyoruz şu an. Şimdi top mermisinin özelliklerine gelelim. Bakın bunları işaretlediğiniz zaman bunların hep çevrelerinde bir ızgara tarzı bir şey beliriyor. Ee, hani objenin hacmini burada aslında belirlemiş oluyoruz. Şimdi burada bir e, bakın convex denilen bir seçeneğin olduğunu burada görüyoruz. Yani o surface, yani yüzeyi tanımlıyor. Ben burada tabii ki seçenekleri değiştirebilirim. Ee, örnek box'a geçersem, şöyle bir box yaptım falan. Bakın burada box'ın özellikleri şöyle görüyorsunuz açıldı. Ve ben bunu şöyle büyütebilirim. Yani etki alanı büyümüş oluyor o zaman. Yani şöyle büyük. Aslında top mermisi bu ama etki edeceği alan daha büyük bir alan olmuş oluyor. Fakat top mermisini tabii izleyecek bu. Yani şöyle büyük bir alana etki edecek. Gittiği zaman hani şu kare kadar alanı etkilemiş olacak. Burada e, Display Shadow Tools, yani bir e, şekil halinde gözükmesini sağlayabiliriz. Bakın giden nesneyi daha rahat görmek isterseniz, hani nerede ya bu nesne falan dediğiniz zaman bunu şu şekilde görebiliyorsunuz. E, anime ettiğimiz anda bu sefer bakın daha farklı bir şekilde yıktı. Çünkü bu küpe göre ayarlamış oldu bunu. E, Tarot'u şöyle daha büyük bir alana etkilemesini istiyorum. Çünkü bayağı bir burada biz top patlatıyoruz ama orada bir de yakından bir tank binaya bir şey atacak falan. Ee, öyle ufacık yerler yıkılacak gibi bir şey olmuyor tabi. Şimdi biz e, şöyle Tarot'u kontrol ettim. Animasyon gidiyor. Bakın nereye çarpacağını da görebiliyorum böylelikle. Bak şuraya çarpacak. İşte biraz daha top şöyle bir alanı yıksın mesela burayı. Evet, basıyoruz. Yıkıyor. Şimdi bunların tabi her şey yıkılıyor ama yani saçma bir şekilde burada da üç beş tane taş kalıyor falan. Biraz saçmalıyor o noktada. Onları şimdi halledeceğiz. Öncelikle animasyonu geri alalım. Burada şimdi öncelikle bazı kısımlarda yıkılmasın. Mesela şuraları seçelim. Yani buralar bizim yıkılmayacak alanlarımız olsun. Yani şöyle bazı yerler Şuralar yıkılmasın mesela. Ben buraları statiğe çevireceğim. Yani bunlar hiçbir şekilde temas ettiğinde yıkılmayacak. Atış yapacak ama gördüğünüz gibi oralar ayakta kalacak. Şimdi peki e, bu aşamada bizim başka ne yapmamız gerekir? Yani kinematik obje dediğimiz objeler böyle. Tabii top mermisi havada kalacak bu aşamada. Bakın top mermimiz havada kaldı. Aslında top mermisinin oraya çarptığında bu enkazla birlikte yıkılmasını istiyoruz belki de. Benim aslında istediğim buraya çarpsın ve bu düşsün. Yani top mermisi ileri doğru böyle delip gitmesin. Duvara çarpıyor sonuçta. Duvarda parçalanıyormuş gibi olsun. Bunun için de hmm, özelliklerden bakın şu Until Frame'i açalım. Kinematic objede. Kaçta düşecek? yüz beşte. Ee, bu yüz beşe geldiğinde işte patlamış olacak. Şöyle sildik zaten bunu. Bakalım hareket edince ne oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde atış yapmış oldu. Görüyorsunuz. Zaten tank hareket ediyor ama e, bizim kalıcı bir animasyon değil şu an. Bu arada tabii e, bizim şu seksende olan e, topumuzun havada gittiğini görüyoruz. Onu namlunun içerisinde tutarsak daha iyi olur. Yani gidecek ve yüz beşte çarpacak, değil mi? Aslında evet, onu tabii biz ileri aldık. Şu an burada. Daha ileri alabilirim yani. Şuralarda düşsün zaten. Ya tabii bunları scriptlerle arkadaşlar yapınca işimizi kolaylaştırıyoruz biz. Hani e, daha iyi oluyor, daha rahat oluyor. Şu anda sadece bunları manuel yapıyorum. Evet, bakın top mermisi de orada enkazın içine düşmüş oldu. Artık onu çok ince yapabiliriz. Top mermisi patlayabilir, parçalara ayrılabilir, dağılır falan. Hatta parçasını bile bulamayabiliriz yani. O, o şekilde bile ayarlayabiliriz. O bize kalmış bir şey. Bu şekilde gördüğünüz gibi kinematik obje dediğimiz objelerin etki alanında görüyoruz. Göstermeyiz de bunu. Ve burada bake all, yani artık animasyonu kalıcı bir şekilde ayarlamak istersek bake all deriz ve bu şekilde de işte duvarı yıktık falan, kaç kare istiyorsak.